Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, muhteşem bir video olacak. Umarım inşallah. Ee, abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, Crow'la tek hesaplaşma oynayalım. Ben de şöyle bir cam açayım. Oh be, çok sıcak. Hava alsın diye. O arkadaşlar, Kenji'yi Kenji'yi öldür öldüremeyiz ya. Oh, çakma yıldız şeli. Sen yıldız şeli misin? Ulan yürü git ya. Seninle uğraşamayacağım. Bir de gerizekalı korkak gibi. Şöyle ay muhafızı Crow'umuzla. Arkadaşlar, yıldız şeli orada. Gel lan buraya. Kafanı kafanı kafana vuracağım. Haydi. Arkadaşlar öldük. Mükemmel. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. İlk denemelerde olur. İlk denemelerde olur. Hiç sinirlenmeye gerek yok. Ama yani Me Mecha Edgar da güzel. Mecha Edgar. Şu Mecha takımına bak be. O kadar geri zekalı mıyız? Değiliz. Biz neyiz? Ee, biz neyiz lan? Neyse, boş verin. Biz kimiz? Leon'uz. Aynen. Arkadaşlar e, e, bu hesabım Leon. İsmim Leon. Şöyle göstereyim size. İsmim Leon. Kulüp arıyorum şu an. kırk bin kupalık. On binler, on binler, on binler. kırk bin. Yok lan, olmaz, hiç olmaz. Buradan tamam, Hacı Şakir mi? Of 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 of. Neymar Junior. Neymar Junior. iki dört beş, hayır. Hmm, Immobile olsun. Immobile. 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 Ara. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Bok, o, bok arkadaşlar, bok.
Oğlum. Kuzenler olur. Arkadaşlar yeni kulübüme e, yeni kulübe katıldım. Kuzenler. Kuzenler katıldı. Kaç kişi var? yirmi sekiz kişi. Tamam. Şimdi durun arkadaşlar, kameraya şöyle yapayım. Şöyle gözüksün. Ha. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Hangi karakterle oynasak? Duck olmaz ya. Duck. Sakura Spike olmaz. Lily. Lily olmaz ya. Lily olsun mu? Lily olmasın. Hayalet Şövalye Frank olmaz. Surge olmaz. I'm of the Crow olmaz. Yani Haydut Crow. Hayır. Arkadaşlar daha önce oyuna sekiz bin lira yatırdım. Bir de diğer oyuna, savaş oyunda otuz binden fazla para yatırdım. Ay kamera düştü. Dur. Kam kamera düştü arkadaşlar. Durun. Yusuf oyunda mı? Yusuf. Ulan Yusuf arkadaşlıktan kaldırmışız. Püh. Durun arkadaşlar ya. Heh. Şöyle bir. Şöyle arkadaşlar. Mac'de bir beş altı maç yapalım. Oo Leon. Selam bebek. iki bin dört yüz iki bin dört yüz vuruyoruz. Küflü Mike. Oy küflü Mike. Dondurur bizi bu. Ulan Mac çalıya nasıl sığıyor? Geber! Geber. Tamam. Dedeyi öldürdük lan. Hacı'yı öldürdük. Mor'u öldürdük. Geber. Bir takım olmak istiyor. beş altı yedi. yedi yük olacağız. yedi yük. Pa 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 pa. Ulan biraz saygı be. Biraz saygı. Allah belanı.
Lanet olsun ya. Lanet olsun şey ya. Kafana vuracağım. Gel. Fenerbahçe. Fenerbahçe olur mu ya? Skull. Aha. Kabus sen. Yok lan, bok gibi. Bok gibi dedim ama. Wallace Store. Piu piu piu. Mo. Ha ha. Evet şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu Baba Pro, Baba Pro geri döndü. Baba Pro geri döndü arkadaşlar. Baba Pro geri döndü. Brawl Stars'ın kralı geri döndü. Ona lan tövbe estağfurullah. Gel lan buraya. Mega kutu derle. Mega kutu derle. Koş. Ben lan faresi Mo. Evet, ben lan faresi Mo'yum. Bana bulaşırsan kafana taş atarım. Kafana taş atarım. Kafana taş atarım. Baba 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 öldürdüm arkadaşlar. Da Peynir mi o bir de? Tam peynirden yapılmış mı? Bir de arkadaşlar İmparatorluğa ab abone olun yani. Güzel videolar çekiyor. Canlı yayını çok beğendim. Bugün beğeneceğim o videoda. Allahu Ekber. Lan Rico hoş. Hoş. Lan altı olacaksın diye havalara girme. Allah. Ölüyoruz. Anam. Hemen koydum. Hemen koydum. Ulan körsün zaten gerizekalı. Ulan gerizekalı oradan ölünür mü? Aha buldum. Yok ya, Draco çok kötü. Draco hiç olmaz. Se olmuşum seksen iki karakter. Olmuşum yedi bin kupa. Biz ulan Squeak'i hiç sevmiyorum zaten. Biz yedi bin yüz elli kupaya geleceğiz. Gel lan buraya. Arkadaşlar bugün okula gitmedim. Neden? Geziden dolayı. Ulan. İmparat İmparatora da selamım olsun. Selam olsun. Allah.
Aa! Aa! Karton kutu özelliği. Pa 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 pa. Altın pençelerimle buradan kaçacağım. Kim istiyorsa beni kafasına vururum. Ki birisi beni istiyor. Durun. Bir saniye göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, birisi beni istiyor. Salak salak beni istiyor. Ananı koyayım. Gel lan. Ananı koyayım. Öldüm ya. Tövbe tövbe. Midem bulandı. Tövbe estağfurullah. Ya arkadaşlar kazanamıyoruz, kazanamıyoruz. Ulan birisi kopya çekmiş. Püh, Allah kahretsin. Ulan B misin? B misin? Melody misin? Charlie misin? Örümcek adam mısın? Hadi Crow gücü. Pa. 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 Anana. Pa. Pa. Bana bak Melody. Melody gibi çalarım sana. Melody gibi çalacağım sana. Melody, Melody. Ananı. Aman gel lan buraya. En sevdiğin karakter. En sevdiğin karakterle de ölmem yani. Ulan senin ben var ya. Senin ben var ya. Tam domuz, tam domuz. Senin ben. Senin ben ta ananı. Arkadaşlar resmen kalbim duracak ya. Arkadaşlar tam on bir dakika kırk bir saniyedir kayıttırım ama yarım saattir çekerim yani. More. Gel lan buraya gerizekalı. Senin var ya, senin var ya, kafanı kafanı vuracağım. Senin kafanı kafanı. Tam enayi. Yemek Edgar'la kimse bizi durduramaz. Pa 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 pa. Quentin Crispy. Saklanma.
Ya hay anana. Hay anana. <laughs> Gerizekalı. Ulan ben senin ta var ya. Ulan ben senin var ya. Seni var ya. Bak orada gerizekalı sak ananı koruyun. Kanka orada saklanıyor. Bana ne hile ananı. Keşke El Primo'yu alsaydım be. Gerizekalıyı öldürdüm. Saklanma orada, saklanma korkak. Enis Jason Johnson. Boom boom çık çık boom. Tamam, bir el daha oynayalım. Bir el daha oynuyoruz arkadaşlar. Oy üşüdüm be. Neyse. Birazcık daha hava alsın. Oy yeah. Kenji ya, Kenji Manji ya. One two. Ananı. Kenji abi bana vurmasan. Bana vurmasan zaten oyunun en havalı karakterinden biri Kenji. Doğru söylüyorum. Sana ultimi atmayacağım. Dynamike atacağım. Tamam, ihtiyarı da öldürdük. O, o yaşlı moru da öldürdük. Şurada biri var mı? Yok. Burada der var. Dal yani. Dal lan buraya, dal ya. Kafana vururum ha. Ha ıska ıska yumurt geliyor sıska. Oo. One two. Ee, geçici kalkana bakalım. Geçici kalkanla. Ben Edgar'ın en sevdiği hiper şarj öfkeyi seviyorum. Bir de bir Crow'un hiper şarjı, iki e, El Primo'nun hiper şarjı, üç Edgar'ın hiper şarjı.
Gerizekalı. Edgar öldü. Aman. Ben kaçar. Saklanma orada hala. Ya of. Aldım. Puh. Puh. Ya sal beni, sal. Sal beni. Geri zekalı sal. Lan sal beni. Ulan salsana beni. Ya of. Ya bu Frank beni salmayacak ya. Harika, Piper da geldi. Ya bir yürü git. Tövbe tövbe. Selamun aleyküm. Bunu da öldürdük. Aa! Ya geri zekalı. Adam sen gel. Adam sen gel. Kaktüs kafa. Zaten Spike kaktüs ama. M S Jason Johnson. Hop hop hop. Arkadaşlar şöyle saklanıyorum. Ah! Ah! Hop. Lan kendini mi klonluyor? Ne yapıyorsun? M S Jason Johnson. Kazandık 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 arkadaşlar. Şöyle bir camı kapatayım. Arkadaşlar. Üşüdük ya. Oh be, okul yok be. Baba okul yok baba. Aman beş yüz kredi bize çok az kaldık. Bebeğim. Bebeğim az kaldı bebeğim. Rick Junior. Hakka Almost Minecraft. Let's go. Neyse boşverin. Piu piu. Piu piu piu. Ah.
I'm too cool for you, fool.
I should cool here Ulan Mekatik. Mekatik de oynamayacağım ya. Meka, Mekatik sevmiyorum ben. Lan kayıp Brawl Stars'ı da kaldırmışsınız ya. Tamam, Mecha Edgar'la bir el daha oynayalım. Gösteriyorum. Umarım bu videoya çok like atarsınız. Ön- önceki videolara baktım. Yani arkadaşlar bu videoya elli bin like gelirse yeni Brawl Stars videosu çekeceğim. Söz veriyorum. Öncelikle şu Kar'ı bir öldürürsem. Ya kanka. Kar korkak ya. Surge Protector. Arkadaşlar bu videoyu lütfen elli bin like bekliyorum. elli bin like gelirse diye Brawl Stars videosu çekeceğim. Yani elim, elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum. Lan gel lan buraya göt kafa. Hadi lan Kong Search yenersin. Da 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 ra ra. Da da ra ra da ra ra da ra ra da. Da da ra da da ra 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 ra. Ra ra. Hua. You crack man. Pu pu pu. Ya oha! Göt search. Hangi karakter olabilir? Hangi karakter olabilir? El Primo olsun. Oğlum El Primo yok. Ha, şuradaymış. Julu. El Corazon'la oynuyorum. Pop Akademiki o cesur koca yürekli Corazon. Ya geri zekalılar ya. Tamam kazanırız kazanırız. Sadece bir tane var, hallederiz oğlum. Puh. Puh. M S Jason Johnson.
Senin kafana. Meteoru kafana atarız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ekrandan. Oo, Charlie'yi ben öldürecektim ama gerizekalı bu benim abamı kapmış kurbanıma. Oo, altı olacağız, altı. Yok lan. yedi olduk. yedi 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 yedi. Bam. Bum bum. Çık çık bum. Hadi lan buraya göt. sekiz olduk. Ananı. İyi öldürdük. dokuz olduk. dokuza dokuz gel. Ee, ıska ıska yumurt geliyor sıska. Gerizekalı. Saklanma. Ya hadi be. Senin kafana. Hiper şarjım geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Selamun aleyküm ma. El Primo. Psü. El Cambo. Joker. Tamam, yedi bin yüz otuz yedi ka-, kaç dakikadır? Arkadaşlar yirmi iki, yirmi iki dakikadır elli saniyedir kayıttayız. Şimdi bir ne yapalım? Ee, ne yapsak? Hadi lan bir üç dört maç yapak. Ama birazcık da fazla kupa versin yani. Yeterince hızlı ilerliyoruz. Selamun aleyküm pis Poco. Pis Poco. Göt Poco. Meteorumdan kaçmaya başardım. Ulan yürü git hoş. Benim kostümümden kopya mı çektin oğlum? Yavşak. Yavşak. Ka El Cambo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilerliyoruz. Gel lan buraya tik. Tik öldürürüz zaten. Hoş, benim kurbanımı kapma. Bak bak bak, ultisini basacak. Ultisini bastı demiştim. Tamam, kurbanımı aldım. El Primo. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz.
Tarladan vinçinden. Oğlum hoş, benim kostümden kopya çekmiş. Ee, burada kimse yok. Komşu yok burada, komşu yok. Komşu yok burada. Hop be. Aa! Kaç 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 kaç. Eee Primo. Allah belanı, ultimi de boşuna kullandım. Ben salak mıyım ya? Öldük. İyi öldürdü ama tebrik ederim. Tebrik ederim. İyi. Ee, Primo. El Atomico benim en sevdiğim kostüm. Pa, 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 pa. Ben Vanara Frank de bir oynuyorum. Ama Hayalet Şövalye Frank kadar güçlü değil. Oo, Vanara Frank de güzelmiş. Ben daha önce oynamıştım ama neyse. Saklanma lan. He! Duymuyorum. Sağırım. Yat. Ya. Ya abla sus.
Merhaba YouTube.
Ya sus.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım? Kanka telefon ısınmış. Telefon, telefon uçuyor.
Telefon uçsun zaten.
Ya tabii. Kanka bak yeter.
Gel lan.
Çok tele çok telefon oynama.
Ya abla. Baba, babamdan izin aldım. İznim var.
Vış. Bu çocuk bir numara. <laughs> Tarık. Bak bir saat olmuş.
Bir saat ne alakalı lan? altmış dakika bile olmuş.
altmış dakika oldu lan. Bir saat altmış dakika zaten.
E biliyoruz zaten.
Nasıl biliyorsun ya?
Biliyorum.
Aynen. Charlie.
Charlie açıyorum.
Götümü açıyor.
Melody'yi mi açayım Charlie'yi mi? Ben Char ben Charlie'yi açıyorum.
Ah. Sen bilirsin.
Ben Charlie'yi açıyorum.
Melodi de güzel ama.
Melody'yi açayım mı?
Ya sen bilirsin benim için fark etmez. Charlie diyorsan Charlie olsun.
Yani aslında Melody de güzel.
Sen bilirsin. Melodi güzel aslında. Tam Melodi'yi aç.
Niye?
Okey, Melodi'yi aç. Melodinin çünkü üçlü özelliği var o yüzden.
Me Vallahi ama.
Melodi güzel değil mi? Melodi güzel.
İstiyorsan sen de YouTube'a selam selam gönder lan.
Yok aşko. Merhaba YouTube.
Merhaba YouTube.
Ama Tarık bu videoyu yüklemeyecek. Bana söz verdi. <laughs>
Hayır, yükleyeceğim.
Bana söz verdi.
Abla bu diğer videoyu sildim.
Tarık. Tarık sen bana, sen bana söz verdin.
Abla diğer videoyu sildim.
Bana ne?
O yüzden ya bana ne?
Silmeseydin. Ya Penny bok ya.
Ta tam Penny bok.
<laughs> Ya şu Frank'in bu kostümü ne bileyim ya.
Hayalet Şövalye Frank kadar güçlü değil ama.
Pek güzel değil ben.
Baksana kral gibi.
Neyse. Ya Tarık telefon kasıyor artık.
Telefon patlayacak yüzünde sonra biz de havaya uçacağız. Duydum.
Ne dedi?
Salak ya.
Ya ya. Hayır.
Duydum. Aynen.
Bağırma, kulağım kaçıyor. Arkadaşlar bu çocuk bu çocuk
Ne dedin lan sen bana?
şöyle dedim.
Ne yapıyorsun lan?
Hoş geldin annem.
Hoş geldin Mamito. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Hoşça kalın ve bay bay.